Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle MONDİAL 125 DRİFT L alınır mı, alınmaz mı? Eksileri veya artıları neler? Onları konuşacağız. Yani sizlere olabildiğince aklınızdaki tüm soruları cevaplamaya çalışacağım. Yani sizin de sorularınız varsa yorumlar kısmına aşağı yazarak sorabilirsiniz. Onları elimden geldiğince onları da cevaplamaya çalışacağım. Ondan önce de eğer videoyu beğenirseniz aşağıdan abone olup videoyu like butonuna basabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ilk başta videoya başlamadan önce bu motoru ne için alacağınız, ne amaçla alacağınız çok önemli. Çünkü şöyle anlatayım ben size. Bir saniye. Burada arabaya çarpmayalım. Ne amaçla aldığınız çok önemli. Yani bu ne demek oluyor? Yani kısa bir yol mu gideceksiniz? Yani şehir içinde mi kullanacaksınız? Yoksa bu motoru görünüş için mi alıyorsunuz? Ya da işte torku için veya teknik özellikleri için mi alıyorsunuz bu motoru? İlk bunlar önemli. İlk bunu kafanızda netleştirmeniz lazım. Bunları netleştirdikten sonra, yani daha birçok sebebi olabilir tabii ki. Ben şimdi zaten size anlatacağım. En sonunda kendi yorumlarımı da söyleyeceğim motor hakkında. Kronik sorunlarından da bahsedeceğim. İlk başta eksileriyle başlamak istiyorum ki en sona olumsuz bir şey bırakmayıp videoyu en azından olumlu bir şekilde bırakalım. Çünkü ben bu motoru olumsuz olarak yorumlamak istemiyorum. Kötü motor değil tabii ki de. Güzel bir motor. İlk baştan başlayalım. Siz bu motoru eğer fabrikadan sıfır bir şekilde alırsanız belli kronik sorunları dışında hiçbir sıkıntısı yok bu motorun. Ki onlar da aslında çok mühim şeyler değil. Belki de 125'lik veya bu parayı aldığınız, yani alabileceğiniz en uygun fiyat zaten bu. Hani alabileceğiniz motor. Kronik sorunu ne? Benzin göstergesi. Ben motoru ilk aldığımda benzin göstergesi, zaten bunu ben geçen videoda anlatmıştım galiba birazcık. 8 veya 10 litreden sonra benzin göstergesi yanmaya başlıyor. Ve içinde ama en az bir belki de 100-200 kilometre daha gidecek kadar bir, yani en az 5-6 litre kadar gidecek kadar benzin daha var. Ya bu nasıl bir sıkıntı? Çok büyük bir sıkıntı değil. Hani içindeki o kadar benzini sonuna kadar kullanamama bir korkusu var ya da denemek gerekiyor filan. Hani doğru göstermiyor, hani kronik bir sorun aslında bu. Ben de bu özelliğini beğenmemiştim. Bisikletçi ne yapıyorsun kardeşim ya? Aman aman. Bu sorun böyle.
Şimdi geçelim ikinci sorunumuza. Aslında bu çok sorun gibi değil ama aynaları biraz titreyebiliyor giderken. Yani bu da görüş açınızı ve görmenizi engelliyor. Şu an belki videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama çok minik bir titreme oluyor yani. Belki yakın mesafede değil de uzaktan olduğunda veya gece falan görüşünüzü birazcık kısıtlayabilir. Oh, trafik var. Ve üçüncü sorunlardan bir tanesi, aslında bu sorun değil, benim sevmediğim bir yanı. O da 125'liğin zaten bir sorunu. Yani gücü yetmemesi aslında. Hani bir yokuş olduğunda, normal dik bir yokuştan bahsetmiyorum. Eğimli bir yoldan bahsediyorum. Hızı bir anda şeye düşüyor. Yani bir 70'e 80'e veya o civarlarda gitmeye başlıyorsunuz. Yani çekmiyor makine. Yani çok zor gidiyor. Hani son elcikte gidiyorsunuz ve hani hissedemiyorsunuz gittiğini. Yani makine yavaşlıyor. Scooter gibi hissettiriyor bir süre sonra. Çok kullanmaya başladığınızda zaten onu hissedersiniz. Ya onun dışında yani çok fazla işte eksilerinden bahsettim şu an. Dediğim gibi hani motor eğer sıfır aldığınızda fabrikadan öyle çok büyük bir sorunla karşılaşmıyorsanız, bazıları diyor hani lastik falan değiştirmem gerekiyor mu, lastikleri çok kötü geliyor diyorlar filan. Ya aslında çok iyi lastikleri bence 4-5 bin kilometreye kadar gayet iyi tutuyor lastikleri. İlk gün aldığınızda üstüne herhalde mum filan oluyor. Onların şey olması gerekiyor. Erimesi veya gitmesi gerekiyor. Ondan sonra gayet çok iyi tutuyor lastikler. Dediğim gibi şu an bu elimdeki 2021 kasa bir Mondial Drift'le. Yani şimdi yeni çıkanlarında ne tür problemler çıkıyor hiçbir fikrim yok veya bilmiyorum onları. Yani bazılarında gösterge sorunları oluyormuş herhalde. Fark ettiyseniz bende de vardı ama o kilometre okuyucusundan kaynaklıymış. Onu düzelttim, şu an gayet iyi çalışıyor. Ya bu tarz sorunlar olabiliyor. Ama hani bu şu an kendi motoruma yorum yaptığım için diğer motorlar hakkında bir şey söyleyemiyorum. İşte ne bileyim bujisi değişmesi gerekiyor mu, lastiği değişmesi gerekiyor filan falan diyorsanız onların hiçbirine bence gerek yok. Gayet iyi tutuyor. Lastiği de bana göre zaten binmeye başlarsınız ve aldığınızda 4-5 bin kilometre sonra lastiğinin bitmeye başladığını veya ne bileyim biraz da az tuttuğunu hissedersiniz. Bu kadar kısa kilometreden sonra da lastiği değiştirmenize gerek yok. Yani belki 10-15 binden sonra isterseniz değiştirebilirsiniz. Bu aslında bir sorun değil. Bunu beğenmediğim özelliklerinden bir tanesi bu. Benim şahsi beğenmediğim özelliklerden. Gerçi bir tane sorununu yine bahsedeceğim bununla ilgili. Vites geçişlerini çok beğenmiyorum bu motorun. Sonuçta Yamaha'nın vites geçişi yok bunda. Çin malı bir ürün.
Ve tabii ki 125'likte bunda da arada bir boşa geçmiş gibi gösterip ama viteste olduğu oluyor bu motorun da. Ya ben yaşadım. Ya ama zaten bu herhalde her 125'likte falan olan bir sorun. Öyle biliyorum ben de. Hani oluyor genelde. Kalitelerine demiyorum tabii ki Çinlerde falan. Ama aslında çok mühim şeyler değil. Hani çok nadir oluyor ama oluyor mu oluyor. Onu demek istedim ben size. Yok geçmeyelim ya. Şöyle soldan. Ya bir de şu an bakın son elcikte gidiyorum. Yani torku hani yüksek devirlerde zaten 125 cc olarak yetersiz zaten. Aslında bu makineyi vitesli bir scooter olarak görebilirsiniz. Çok garip bir tabir oldu ama öyle biraz. Ya bu anlattıklarım aslında kötü yanlarıydı. Baktığınızda yani eğer sıfır alırsanız tabii ki ikinci ellerde farklı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Hani çünkü ne olacağını hiçbir şekilde bilemiyoruz. Yani iyi bir tamirciye götürseniz belki o zaman bir şeyler anlayabilirsiniz ama yani hiçbir şey garanti değil sonuçta sıfır aldığınızdaki gibi. Ama bu motorun genel anlamda çok memnunum bu motordan. Şimdi artı yanlarına geçelim. Artı yanları motor, yani ilk başta amacınıza göre demiştim. Fiziksel olarak güzel bir motor. Hani görünüşü şık, gayet güzel bir motor. Eğer mesela boyunuz falan büyükse bu motor size birazcık küçük gözükebilir ve küçük gelebilir hani şey olarak. Kalıplı bir motor değil. Ağır bir motor olmaması gayet güzel başlangıç için. 130 mu 110 mu öyle bir şeydi sanırsam. Çok hatırlayamıyorum. Belki koyarım videonun oraya. Farları birazcık yetersiz. Geceleyin hani uzunları yakarsanız birazcık şey oluyor, faydası oluyor. Şöyle bir girelim biz. Yani sizin tabii ki bu fiziksel görünüşü sizin zevkinize bağlı bir şey zaten. Onun dışında teknik özellikleri konusunda torku, ya ben şöyle değerlendiriyorum aslında. 18 yaş altındaysanız, yani A1 ehliyeti için düşünüyorsanız zaten bu motorundan başka bir şey alamazsınız. 25 cc üstü alamıyorsunuz legal olarak. Ama hani gayet yeterli bir motor bence 18 yaş altı için. Hani en azından daha fazla bir şey atıyorum 1-2 sene içinde istemez veya onun işini çok rahatlıkla görür. Ki tabii ki de 18 yaş altı alacak diye bir şey yok bu motoru. Hani şehir içi işlerinizde kullanacaksanız filan onun için de gayet iyi bir motor. Ya dediğim gibi torku 1, 2 ve 3'te hemen hemen gayet iyi çekiyor. Yeterli bir seviyede. Tabii ki de eğer bir R25, R6 gibi ya da yüksek cc motor falan düşünüyorsanız bir süre sonra bu motor tabii ki de size yetersiz gelecektir. Ama onun için günlük kullanım veya çok fazla bir büyük bir hayaliniz veya şeyiniz yoksa bu motor size gayet zaten yeterli gelecektir.
Ben elimden geldiğince aklımdakileri söylemeye çalışıyorum size. Sizin de sorularınız olursa tekrardan yorumlarda belirtin. Onları da cevaplamaya çalışayım. Şöyle bir küçük parka girelim de. Artılarından bir tanesi de çok az yakması. Hani 100 kilometrede 3 litre gibi bir civar yakıyor. Yani o civarlarda bir şey yakıyor. Gayet iyi bir oran yani en azından bu devirde bile birazcık işinize görüyor. Full depoyla ben en az 1-2 hafta arası gidiyorum. Siz bunu bir de her gün kullanarak yalnız. Siz bunu belki 3 haftaya bile çıkartabilirsiniz daha az kullanarak. Zaten kışın biraz daha az kullanılıyor motor. Yaklaşık bir depoyu da 250 civarına fullüyorum. Hani aylık size 500, 600, 700 civarlarında bir rakam gelir yani. Her gün kullansanız bile. Hadi birazcık daha fazla olabilir, bilmiyorum o durumu. Sizin kullanmanıza bağlı tabii ki de. Motor gayet güzel bir motor. Başlangıç için herkese öneririm. Hiçbir sorunu olmuyor eğer sıfır aldığınız takdirde, tekrardan söylüyorum. Gayet güzel. Torku yeterli. Eğer çok büyük düşünmüyorsanız veya erken değiştirmek istiyorsanız çok sıkıntı olmaz sizin için. Abi. Pardon abicim. Adamın geçip geçemeyeceğini <laughs> anlamadım arkadaşlar. O yüzden bir an hızlanıp geçeyim dedim de adam son anda durdu, önüme doğru çıktı. Neyse artık. Ya aslında anlatacağım artı yönü çok fazla var. Hani benzin olsun, şey olsun. Ya vitesleri de bu arada şey olarak algılamayın. Geçmiyor değil, gayet iyi geçiyor ama arada bir hani boşa attığınızda doluymuş gibi gözükebiliyor. Bu motoru aldığınızda kesinlikle, yani zaten her motoru aldığınızda kesinlikle yapmanız gereken ilk şey bir tane koruma demiri veya takoz takmak olacaktır. Ben onun hatasını çok fazla çektim çünkü. Kilidi, yani korumasını ve koruma demirini, hatta kendinizin <laughs> korumasını bile, yani ceketinizi ve korumalarınızı almanız kesinlikle gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, gerçi çoğu motorda da öyle zaten. Hani bir kere düştü mü paramparça olabiliyor motor. Bitiyor yani, eriyor direkt. Zaten bir parçası da artık çok pahalandı, 1000 lira olmaya başladı. Yani şu sol grenaj falan 1000 lira oldu artık. Bir tek parçası yani. Bir koruma takozu falan takmanızı öneriyorum kesinlikle. Sesine gelirsek ses de fena değil. Ben hani stok sesini seviyorum. Tabii ki de bir R25 olmasa da neticede gideri var. Şöyle sola girelim. Ben daha çok şu an biraz eksi yanlarından çok fazla bahsetmiş gibi oldum arkadaşlar ama ya bunlar aslında çok büyük problemler değil dediğim gibi. Zaten siz de alırsanız anlarsınız. Yani motorda bu şekilde. Benimki birazcık tabii ki hasar aldı. Ondan kaynaklı.
Biraz yorulmuş bir motor. Birçok şeyini yeniledim tabi tekrardan. Şöyle kapatalım motoru. Bendeki demir bu şekilde. Çok estetik durmuyor ama en azından gayet iyi koruyor. Şöyle söyleyeyim ben size. Bu demir kısmı, şu ayaklı kısmı çok çabuk kırılabiliyor. İlk düştüğünde demir olmazsa direkt, hatta böyle cam gibi direkt eriyor hemen. Bu da çok pahalı bir şey şu an, en az 600'e 900 yine. Bir de bir bütün olduğu için tek parça halinde almanız gerekiyor. Direkt koruma takılı sakın, bu çok önemli bir parça ve bu aldığınız demir en azından neredeyse şuraya kadar koruyor ya da şuraya kadar falan koruyor. O yüzden bu demiri öneririm aslında size. Daha güzelleri de çıkmış olabilir. Onlara da bakabilirsiniz tabii ki. Bir de arkadaşlar şundan da bahsetmek istiyorum size. Bu motorun birazcık paslanma sorunu var. Şuradan nasıl gösterebilirim? Bakın şu kısımda paslanmalar var. Belki göremiyor olabilirsiniz, emin değilim ama şu kısımda veya birçok küçük kısımlarda, aslında çok gözle görülür yerlerde değil ama hani oluyor paslanmaları. Bir boya kalitesinden kaynaklı olabilir. Onun detayını bilmiyorum. Paslanma sorunu da var diyeyim. Şuralarda zaten var gördüğünüz üzere. Şu egzoz kısımlarında. Ya motorda yani yıkadıktan sonra iyi kurulamazsınız veya ne bileyim yağmurda kaldığında paslanma sorunu yaşayabilirsiniz bunda da. Tabii ki de çok küçük yerlerde var şu an ben. Bir senedir kullanmama rağmen. Ona rağmen bu kadar paslanma olmuş. Yani arkadaşlar kısaca şöyle söyleyeyim. Motor gayet güzel bir motor. Yani kronik birkaç sıkıntısından bahsettim. Bir de güzel olmayan yerlerinden bahsettim. Yani zaten bu yine şu an günümüzde tabii ki de pahalandı. Hani bu fiyata alınır mı derseniz ben bu motoru 15.000 lira falan ya da 16.000 iken falan aldım. TL 16.000. Şu an 40.000 üstü sanırsam. Şimdi ben o fiyattan gördüğüm için motorun şu anki fiyatına göre bana çok yüksek geliyor ama tabii ki de şu an alınabilecek zaten en düşük motor fiyat olarak ve sıfır olarak MONDİAL 125 Drift L'dir herhalde. O yüzden size bir şey demiyorum. Tabii ki de en uygun ve şey ise bununla başlamanız ve bunu almanız en mantıklısı ama tabii ki de sıfır almanızı öneriyorum. İkinci ellerde problemler çıkabilir. Ya motorun gidişinde veya herhangi bir şeyinde hiçbir sıkıntı yok. Gidon falan titremiyor. Hatta ayaklık marşı da var. Yani arkadaşlar kısacası eğer arkadaşlar dediklerim size uyuyorsa veya siz bunları kabul ediyorsanız bu motor alınır. Hani bir süre sonra belki torku falan yetersiz gelebilir eğer yükseltmek isterseniz. Onu hani atıyorum 6 ay bir sene içinde veya biraz daha fazla olabilir. Maddi durumunuz el veriyorsa yükseltmenizi öneririm. Şu an ben de yükseltmek istiyorum ama tabii ki de durum yetersiz olduğu için bir şey yapamıyorum. Bununla şu anlık devam. Video bu kadardı arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanala abone olup beğeni butonuna basabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Boraloji kaçar.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't.